Evet arkadaşlar. Yozgat Sorgun Canlı Hayvan, Hayvan Pazarı'ndayız. İkinci bölüme geçtik. Kalabalık var ama pazarlık pek yok. Ne diyorsunuz
Evet abi.
Çok pahalı abi.
gençler siz bu işe?
Mal çok pahalı.
Abi biz yaylıma düve toplamaya geldik ama bu şekilde zor toplayacağız galiba.
Ya ya ailem düveler altmış beş yetmiş arası gidiyor herhalde değil mi?
Çok pahalı abi.
Evet abi.
Aynen. Aldınız mı hiç?
Yok abi daha alamadık.
Abi geç.
Daha alamadık.
Vallahi alamadık daha.
Ya hayırlı, hayırlısı olsun bağlamam. Görüşmek üzere.
Yayınlar abi.
Teşekkürler.
Bir daha satılacak baba.
Bak yirmi Mehmet abi yapsa.
Ekmek olmuyor.
Yirmiye alınca satamam.
Gel yapma. Hayır.
Yirmiye alınca satamam.
Mehmet abi yap.
Babayı ek, bak hele ekmek al.
Mehmet abiye vermediğim malı vallahi.
Ekmek almadan verme. Ekmek al da yarınız.
Zarar ne diyorsun yirmiye? Etmiyorsun. Ekmek yiyor mu? Yiyor da öyle yiyor işte. Getiriyor götürüyor.
Biz de satacağız.
Az mı yiyor?
Biz de satacağız.
He.
Gel yapma.
Biz de satacağız başka.
Var mı abi?
yirmi değil.
Gel
Ondan sonra ben
Tek bunu alıyorsun ha.
Gel la.
Ha.
adam değil.
Ya isteme.
Ya istemiyor bak.
Yok
Ne?
Maşallah.
yok. Aha Mustafa Arkamda lan.
Tosun gibiymiş o ne?
Ya satmamış
Fiyat ne diyor?
Vay.
istiyorlar abi.
Yok sen neyse.
İstemiyor bak.
İsteyene bakma.
Malım al ben.
Fiyat ne istiyorlar?
iki yüz otuz beş dedim de Mehmet abi iki yüz otuz olur. yirmi diyor da yirmi
yirmiye buraya yapak
Ne diyor?
yapıyorlar.
yapak.
yirmiye alınca
Buraya yapak.
otuz olur.
satamam.
yirmi yirmi olmaz.
Sana yapalım.
Şuayb bana yapak.
Evet.
otuz olur diyor.
Satamayacağım böyle.
Bir daha satılacak.
İyi, senin adın ne ben?
Oğlan gariban ya.
Şimdi
Ben de
Yok
Müslüm Tekin YouTube.
bak hele bunun, bunun gençliği var.
yok oğlan gariban.
Benim ne var amına?
Lan sen kazandıran gitsin yeter.
<laughs> Kazandıkları ya, doğru söylüyor.
Satıyoruz.
Muhtar Mehmet abi kırmam da öyle ekmeğim yok.
Tamam işte Şuayb bir şey yap yirmi.
Ekmek yok Erkan abi. Vallahi öyle ekmek var ya.
yirmiye yirmiye.
Satamam, satamam.
Ekmek yok yok.
yirmiye buraya yapak.
yirmiye alınca ben her isteğim kaçarım.
Satamam.
Ne veriyorlar? Param pul oldu. Kilo domates.
Elini tutamıyorum yani. yirmi beş olacak.
He lan hala.
Yok. yirmiye satıyorum.
Aha ya koy binekleri alıyor.
Var gel la.
Gerçekten. Vermiyorlar aşağı gel burada fazla istemezsin de hayırlı olsun diyorlar.
Maşallah tosun gibi inek. Ben ilk gördüğümde tosun sandım ha.
Yemesi, içmesi, yatması en ufak geriye kadar bir
Ya şef, şef ben senin sözünü alıyorum, mal almıyorum.
Vallahi ben yirmi yapacağım abi.
ne?
Mehmet abi.
Oraya ben satayım.
Dur herif. Aman.
Sinan abi ekmek olmaz, bunu
On beşe
Neyse var yok.
kırmam. Bak hala vallahi diyorum bak,
Muhtar, hayır.
Kırma ben de kırma.
yemin ediyorum sana ya. Yemin ediyorum arkadaş.
Muhtar oraya ben satayım, ben şu an edeyim.
Ya Mehmet abi sen de.
Mehmet abi ekmeğim olmuyor ya. Seni seviyorum bak.
Allah razı olsun.
Ha.
Aşağı edeyim, bu bir daha satılacak.
Ekmek olmuyor.
Mehmet emmi.
Sat bir daha sat iki daha sat. Böyle inan olsun ya.
Mehmet emmi. Abi on beşe hayırlı olsun.
Böyle inan olsun. Olmaz. Mehmet abiyi kırmam da olmaz.
Olmuyor. Ben de alırım.
Ekmek yok.
Yeni kırıyorlar.
Muhtar, sen de kırma.
Ben de alırım.
Mühendislik yapıyor yapıyor.
Ya ben bu adama mühendisiye de gerek görmem. Adamı seviyorum şahsını ama lakin ekmeğim yok.
Allah razı olsun. Yok.
Heh.
Bakmam yok deyince bu adam
Vallahi yok. Vallahi yok.
Yok.
Yok o ekmek alıyor.
yok.
Alıyor.
Ya ekmeğim var. Sen yanlış konuşma.
Şükür. Ama
Ama öyle ekmek var yani. Öyle beş on lira yok usta.
ama bak hele. Tamam seninki belli benimki karanlık aşağı ne diyor?
beş on lira yok. Neye getir?
Seninki belli benimki karanlık.
Boş.
Abi yirmi yapacağım da ekmek yok deyince ben
Karanlık. Yok.
Dur bir saniye beni dinle.
kalıyorum.
Akşam sen aradım. Bu ineğe biri ne veriyor? Aynı böyle bir ızalacı bir inek bir de düve veriyor. O sigara gibi yani. Götürmedim.
Abi ben iki lira koyuyorum.
Yükle gel diyor. Ha.
Bak hele ben ben
Vallahi billahi bu inek iki yüz elli bin liraya geliyordu.
Nereye koyuyorum abi?
Yo iki lirayı hiç almam. Vallahi almam.
Al. Süs.
Almam almam iki lirayı.
Vermiyor zaten.
Yo
zaten vermiyor.
Zaten vermiyor.
vallahi almam iki lirayı.
Kaç alıyor ki Mehmet abi ya?
Yo otuz olur.
Ben sat.
Kaç ya?
yirmi Hayır.
İki hiç almam.
O zaman ne yapayım abi?
Vallahi almam. Vallahi almam.
Bak şey
Ben yirmiye veremem deyince
He.
kendini yere vur bulamam.
Neyi?
Bak hele muhtarı kırmadım. Ben bunu yirmiden aşağı umuyordum.
Mehmet abi. Şimdi bu ineği iki yüzün çok üstünde alıp da bu ineği gel ikiden üçüne verince ne, ne, ne anladık? Adam on kuruşluk alamam.
E o zaman elli bin lira vererek aşağı ne diyeyim?
elli bin lira da ver demedim. otuz beş dedim, sana yakın istedim aldığıma.
Ee, he, yok.
otuz olur para olur dedim.
Yok. Yok.
Ha.
yirmiye çıkıyor lira koydum.
Bak hele vallahi muhtarı kırmadım. Yoksa alıp kesmiyor.
Aşağı.
Değil mi? Kaçtan aşağı
Bana.
Aşağı değil.
Ne?
Aşağı değil paşa.
Ya aşağı değil, Allah bereket versin.
Ha.
Ama lakin aldım diyorum bu ineği.
Ama peki Mehmet emmi, Mehmet emmi Allah bereket versin diyebilir mi acaba?
Vallahi. Yok. Geç.
Sen, sen, sen onu diyebiliyorsun.
Ver, vermiyorlar.
Geç gel.
Bu ineklere zaten iki yüz otuz, iki
Bak hele.
Hayır.
yüz kırk, iki yüz elli bin lira para istiyor.
Kaçtan?
Hayır göster hele. Hayır göster.
Yok.
Hayır göster.
Yine veriyorum zaten.
Ne yapıyor?
Muhtar. otuz olur, para olur.
Yuvarlıyor.
Aşağı vermem, benim ekmeğim yok.
Hayır göster.
Helal değil ya.
Alan oluyor. iki üç vallahi almam.
Vallahi.
Gözlerinde leke olmayacak abi. iki üç almam.
iki üç.
Yok.
Şey yok.
otuz olursa para olur.
Hayır daha tarafını
Dedi.
otuz.
Adem de var orada da yüz kırk beş, yüz kırk beş diyor.
biraz daha.
otuz olur, para olur.
sekiz ay daha yirmi beş oldu.
Yok yok vallahi abi yemin ediyorum.
Vallahi bin lira.
Yok yok.
Dur ya. Ya işte boşta bıçakmayı.
Hayır.
Bak hele.
Lira vallahi olmaz ya, olmaz.
Hemen abi üç lira. La vallahi deme la kale.
Ben bak hele ben ben bin liralık biriysem on bin on amınım.
Muhtar ekmek yok.
Zaten yirmi iki dedi ki muhtarı kırmadım.
Ve iki yüz abi iki yüzün çok üstünde aldım.
Bak ben bunu kırmadım.
He.
Ne alacaksın ne vereceğim? Doğru söylüyorsun.
Daha üstüne beni bin iki bine
Hayır.
Şuayb inat sat, satıyorsun, inat sat.
satıyorsanız hiç almıyor.
Mal sat.
Mehmet abi çekilsin bu ineği ben otuza da vermem biliyor musun?
Malı sat. Ma, malı sat.
Gel müşteri varsa çekildim.
Yok sen çekil, ben bu ineği vallahi vermem.
Vallahi çekildim.
Ya senin yerin ayrı, ben arkadaş sevindiğin gibi.
Tamam. Yani doğru. Doğru.
Heh.
Ha, hayırlaşmışız.
Daha üstü yok.
Üçüne pahalıysa pahalı Mehmet abi.
Bak hele ben bin liralık
otuz lira
Boşta bıçakma.
yok yok.
otuz lira var, hayır otuz olur.
Bak hele.
Ben vereyim cebimden üç lirayı.
O, hayır. Bu adam zaten iki dedi kırmadı.
Neyse bir de daha koydum.
Bin lira daha ben bin liralık adamım ama bunu hiç vermem.
Ha onu diyorum ya, o iki üçü üç koman bu.
Hiç vermem.
iki üçü ben vallahi
Hiç vermem.
O zaman hiç sen ver abi, iki yüze yirmiye ver.
almam ya. iki üç ne ya? Mehmet abi.
Şimdi açıyorum sana yirmi sekiz Adam
He he he. otuz beş alırım amınım o zaman ben.
otuz beşe de alma. Sen otuz beşe sen satsan senin aldığın kadar para da ben alıyorum yani.
Vallahi otuz beş alırım. Ya dur.
Aldık iki yüz yirmi üç lira vallahi.
Bak hadi.
Neyse bitti. Neyse Mehmet abi tamam.
Neyse neyse neyse. Hayırlı olsun.
Olsun demek olacak işte ya.
Kurbanlık al.
Ne oldu muhtar, kaç oldu? Yetti mi?
Muhtar kaç oldu? Muhtar diyor bak. yirmi üç yirmi üç.
iki yüz yirmi üç oldu. Yaptın pazarlığı, helal olsun.
Sağlam adam yandı pazarda. Ha, onu da diyeyim sana inan öyle zerre özür, kusur kesin.
Evet.
Paranı bir saat önce veririm.
Tamam.
İki tarafa da hayırlı olsun dayı.
Para gelecek şimdi biliyor musun?
Bu şimdi kurbanlı şey mi? Besi gebe falan değil he.
Yok yok damızlık damızlık.
sekiz aylık gebe abi.
Ba gebe değil mi?
Damızlık.
Maşallah. Allah ayağının yüzünde dursun. Hayırlı olsun abi iki tarafa da.
Allah razı olsun, sağ olun.
Ben şöyle dışarıdan görünce boğa sandım ha.
Evet.
<laughs> Böyle güzel çekeyim öyle. sekiz aylık gebe iki yüz yirmi üç oldu. Alana satana hayırlı olsun.
Doğru. Ne olacak bunun ne farkı var?
Allah'ın hangisiyle ya?
elli bin lira mı?
Ya bu inana sen bu inağı bir.
Ama kırk beş bin lira arada.
Ulan kırk beş bin lira olsun ya bu ithal.
Ee?
Bu inağı bana adam iki yüz elli bin lira istedi. Ha işin aksi tarafı.
Ya işte.
El kaçar bana çok istedikçe ben o pazarlığa giderim. Mal iyi olsun yerler ben. İyi olsun temiz olsun.
Ya zaten ben öyle bakalım şimdi bu kadar aldığım malın zenciri kalsaydı para kazanırdı ama. Zengin ederdi beni.
Abi tüy başına para kazan. Kime inek verdiysem Allah razı olsun.
Neye bağlı?
Sen nereye diyorsan oraya da çekerim ben.
Evet. Hayır. Hayır. Şöyle şöyle çek.
Çekeyim.
Kaybediyor.
O nasıl laf ya?
Senin abi gönlün kırılmasın yeter ki Muzaffer abi. Var hayır gör değilse.
Hadi la hadi ma ne?
Hani ya ne ki? Hiç yatırmaya da gerek yok.
elli beş lira diyor. Bu da diyor ki elli alayım diyor. Ben de diyorum üstüne ellinin üstüne koy da verek diyorum.
Ha, onlarla koyacağım.
Hadi bay.
He vallahi.
Hadi gözün gözün bir tane el tutmuyor.
E Efe'de ben tutmuyor hadi iste ya hadi.
Danaya mı pazarlık?
Kaç alacağım? Aha, danaya, danaya. Sen duyman gibi boş yani.
Ka kaç liraya dolu?
Sen ne dedin? elli beş lira yedi belli.
Erkek daha.
Yayın yapıyor.
Evet, evet abi.
Vallahi bir şey olmaz.
yüz elli beş diyorlar buna ha.
yüz elli beş diyorlar.
Evet.
Ya ya.
Ama güzel dana.
Ha, güzel. Bakılacak.
Sen kaç alıyorsun?
Evet. otuz liraya alıyor bile.
İyi, sen de iyi alıyorsun.
Nasıl da kuzum? Sen söyle yeter ki senin güvenin kırılmasın.
Yok zarar eder vallahi.
Evet.
Vallahi zarar eder.
Kaça?
Vallahi zarar eder. Şimdi al, vallahi zarar eder. Fazla da veren var ama yine hani şöyle umut fazla umut fazla geziyor yani. Yoksa hızlı veriyorlar da zarar ediyor.
Kız mı veriyor? Yetmez sen fazla
Vallahi yok para aldım. Yok para aldım.
Ya hayır abi.
Para attığı parayı göstereyim. Attığı parayı göstereyim burada.
Yani yok burada almadım.
Burada mı aldın, yeni mi aldın?
Köyden getirdim de. kırk beş olsa bak az bir şey var o zaman. Vallahi az bir şey var.
Zafer abi. kırk liraya var, hayır görüyorsan mal benim.
Cafer abi.
Vallahi zarar ediyor diyorum. Ya Müslümanız elhamdülillah.
Cafer abi şimdi bana, bana, bana beş lira mı veriyor musun?
Bak doğru da bak kırk beş olsa ne biliyor musun? Yol parası diyor. Başka bir şey yok. Bak.
Ne diyor abi, ben de satacağım, ben de isteyeceğim.
kırk iki buçuk liraya vallahi aldım bunu bak.
Alıcısı var abi.
Aldım bunu. kırk iki buçuk liraya biliyor musun?
Yani yalan söyleme, ne yalan söyleyeceğim?
Yani onu getir götür yani. Vallahi yani ben işler alındı bak. Yalanla da alakası yok.
Şeyini aç da ya. elli dokuz lirasını atayım ne
Baba ben parayı hep alırım. İşine bak, yürü git.
Sen bana niye vermiyorsun danayı alınca ben diyorum ki yığım Ben adamın alın parası veririm.
Baba git ya. Hadi.
elli dokuz lirasını vereyim işte.
Öte yanına ne verecek? Vallahi ödeme var ya.
elli dokuzunu veriyorum.
Ulan onca ne Gali abi, vallahi ödeme var. Yoksa kurban olsun para. Allah'ını seversen. At ya bu ona at.
Ben gidiyorum. Bir daha valla beni bulamayacağım.
Yok vallahi bulurum seni.
Ali, Ali sen git git sen git boş ver.
Yok. Hadi Zafer abi.
Abi yanlış yok abi ne konuşuyor öyle olmaz olmaz.
Abi yanlış yok. Ben sana yalan mı konuşuyorum diyorum sana.
Hayır bir de ben kırk iki buçuğa al. Kaça satacak o zaman?
Ben de satacağım ya.
Ben de aldım. Ben koydan aldım getirdim.
Yok abi ya. Ne istiyorsun?
Abi o zaman gel aldığımız var ya. Neye bak yani. Sen öyle diyorsun. Biz de boşa gezmeyin.
Fatih'in ordun ki la.
Vallahi Fatih.
Ne var ne alıp
Ulan ha şunu la.
Danayı verecek ki alın.
yaparız ha.
Kırk beşe götür diyor abi. Kırk iki buçuğu aldım diyor he.
He, ben ne diyorum?
Ben
Öyle demiyor. Belliye götür diyor.
Şurada bir pazarlık oluyor, oraya bir çekeyim de geleyim ben herhalde.
Gel oraya ben kırk buçuğa aldım.
Aldığım malı kaç ne diyeyim?
Kadın ben riske girmem, siz girersiniz. Çok düşüyorlar.
Islak mendil var. Daha hiç kullanmadım, ıslak mendil var. At taptaze.
Ne gördün Selam Muhtar?
Aleykümselam.
Elin yaralıyım.
Yara yara.
Kurban olduğum ben ne alayım sen?
Süleyman abi ne oldu gelin kanattın ya? <laughs> Ne yaptınız, alıp sattınız mı?
Alındı.
Ben neredeyim biliyor musun?
Hangisi abi?
Üç tanesi.
Üç tanesini Süleyman abiden mi aldınız? Süleyman abiden mi aldınız?
Ne abiden aldık?
Kaç oldu abi?
iki yüz altmış dört lira.
Üç tanesi iki yüz altmış dört lira. Düve değil mi? Bunlar kurbanlık mı?
Kurbanlık. Bozar ağzını bozar.
O da. Şöyle çekek. Evet, biz öbür pazarlığı çekerken burada pazarlık bitti. Üç tanesi iki yüz altmış dört liraya olmuş. Abim hayırlı olsun. Duyunca para kazanın. Yakışıklı Süleyman abi hayırlı olsun. Şş, sigarasına bak ya. Hayırlı olsun diyorum la.
Oo.
Allah Allah hayırlı olsun, hayırlı olsun. Hani burada ya parasını da ver biliyor musun?
Sen lira sen koçum hadi. Para yok dedim, haftaya dedim ha.
Amırım sen sen yemez içmez dedin ama onu amırım yüz lirasını aç yemez içmez haftaya Fatih.
Yok abi yok. Vallahi yok amına koyayım. He. Ne demek ya öyle, ben sana güvenmeyerek mi mal alıyorum da.
Ben sen dedin ya böyle böyle dedin ya, ben de dedim ulan götür haftaya verdim. Yine de amının yüz lirasını aç.
Yine haftaya abi.
E?
Yine haftaya.
La bak hele paramız yok.
Şeyin al, beş liran al.
Kaç?
Beş liran.
beş lira ne ya bunun beş lira ne la?
Yok abi para.
Ondan ne şey ne var lan buna?
Allah Allah.
Oldu mu pazarlık dayı?
Oldu ya.
Hayırlı olsun. Kaç oldu?
yüz kırk beş.
yüz kırk beşe olmuş abi. Demin abiler bayağı bir uğraştı.
Ama bak suya gidip geliyor namussuz. Malla gidip geliyordu suya biliyor musun çeşmeyi adamın?
Kurban oluyor mu bu?
Olmaz.
Olmaz. Besilik dana yüz kırk beş oldu. Hayırlı olsun iki tarafa da.
Allah razı olsun, sağ ol kardeş.
Eyvallah abi. Yo, Demirciler Kralı.
Değmesin abi. Nereye gitsen ya? Develi kaç? At. Nereye varsa oraya gidecek. Fiyat al, nereye hesabı oraya. Abi atlarla fiyat ver abi ya.
Bir ton gelir mi sizce arkadaşlar? Bence bir tondan fazlası var bunun. Yorumlara bekliyorum. Dayı ne ördün dayı? Senin mi yoksa danalar? Dişinden konuşamıyor. Geçmiş olsun dayı. Danalar kiminmiş?
Hatta orada öyle benden bir çıktı hatta ulan.
Maşallah. Böyle. Selamünaleyküm. Tosunlar ne kadar? Kimin tosunlar? Yok mu sahibi?
Şöyle atacağı yiyecek var.
Varmış pazarlık.
Ya
Tosunlara mı?
Oldu mu oldu mu?
on liraya beş liraya
Ya devamlı verdiğimiz adam.
Şu baştaki iki yüz elli de elli.
iki yüz elliye ona vermek.
Toplu toplu bin iki yüz elli diyor.
Şey hepsine mi?
Evet.
Kaç tane?
beş tane.
bir milyon iki yüz elli.
Ya değmeyi boş ver.
Aa, yiyeceğimiş maşallah.
iki yüz elliye yapak. Sen anladık dinledik.
Kardeşim ben diyemem.
Buraya yapak iki yüz elli.
yetmişe yapan bana nasip olmaz da. Bana nasip olmaz da. yetmişe yapak mı?
Yapacağım da.
Vallahi bilmiyorum. O olmaz. Bana nasip, bana nasip olmaz. Ben senin üstünü verdim ben. Senin üstünü. Dayımın üstünü verdim. Ya yetmişe yapak mı o? Benim, benim aklım ya bunu yanlış.
Ya
Yani ki ya ya onu
iki yüz lira diyorsun sen.
iki yüz demiyor la. iki yüz mü diyorsun sen? iki yüz elli diyor dayım la.
iki yüz elliye yapak.
Dayım iki yüz elli diyor, ben iki yüz elli üstünü verdim.
iki yüz elliye yapak hiç. Ali abi bu iş sende bitecek. Gel buraya.
bin iki yüz seksen lira.
La bırak. Ya bırak seksen lira ya.
yetmiş lira.
Ancak.
Tamam. Ya yüz lira yetmiş lira.
Bol bol beğeniyorum, bol bol beğeniyorum.
Eyvallah, eyvallah. Allah razı olsun kardeşim.
yetmiş lira sus daha ne seksen lira. Adam da satacak bunu yerde. Tamam dayı.
Kaça?
yetmiş lira.
Kardeşim ben bana.
Abi yetmiş lira.
Ben malına vallahi
on lira koyalım adam.
Tamam yetmiş lira abi lan.
Ben malına ham gelmiyorum.
Bir dur her sen
Ya adam bir şey diyor.
Ya ben malına ham gelmiyorum.
Tamam, altmışa
Etmeyin eylemeyin ya.
Hayır.
Hah.
Kaç oldu şimdi?
bin iki yüz altmış abi.
bin iki yüz altmışa kaç tane?
beş tane.
Şöyle çekek de. Evet arkadaşlar.
Hoca bunların ayaklarında bozuk olan yok değil mi?
Ben bilmem dayı, benim de tamam.
Maşallah şu bir, şu iki.
Satan hayrını görsün.
Bunda, bunda. Abi pazarlığı bitirip de niye pazarlık yaptırıyor?
Şu dört,
Nasıl gidelim şimdi?
şu da beş.
Bunu bir çekelesin.
beş tanesi bin iki yüz altmış. bin iki yüz altmış mıydı ya? bin iki yüz altmış beşe mi oldu?
Ha burada işte görürsen
Yok yok, şunlar da alsın öyle. Dayı.
Onları mı?
Şu iki tosunu da alsın lan.
Ee.
Evet. Maşallah. bin iki yüz altmışa mı olmuştu?
bin iki yüz altmış geçti.
Evet.
Daha oraya.
bin iki yüz altmış evet. dört tane. beş tane.
Gel daha
Maşallah.
Şu ikisi ha.
Hadi orayı da yap bakalım.
Mustafa ne aldık boşa geziyorsun ya? Ulan bu iş.
Bakıyor, piyasayı belli yok.
Anam bu da çezik. Suları iki taneymiş.
Bu asabı herhalde kafasını bağlamışlar.
Bu gesiye girer de onlar.
Evet hadi. Hayırlı olsun dayı, yaptın pazarlığı.
Esat dayı adam malla müşteri daha zorla mal satılmıyor. Boşuna sinirlenme. Sinirlenme boşuna.
İşleri yok ondan sinirlenme.
He. Adam müşterine daha zorla müşteri edersen öyle olur.
Ne gördün dayı, aldın mı yine? Abi aldın mı yine?
Satıyor satıyor.
Satıyor mu? Fiyat ne istiyorsun?
iki yüz yirmi.
iki yüz yirmi buzağlı. Erkek buzağı mı dişi buzağı mı? Dayım da canı sağ olsun, lafı zorla konuşuyor.
Nasıl elektriği? Yok abi araya iptal.
Bura olmaz herhalde.
Başını yırttı. Lan pazarlığı ne güzel. Şimdi beni yalancı çıkartmaya başladı. Adamlar fiyat da veriyor yani.
Bir abi. otuz diyorum ya.
İhtiyacın kadar istiyor. Malın nedeni kadar istemiyor.
yüz beş lira iki tane. Çıkar değer şu. yüz beş lira.
Şunu alıyoruz.
Savaş abi adama evde alış dayı. Evde hemen gelsin.
Hayır evde diyor ki bu her zaman şey yapar diyor. Her zaman. Her zaman akıllıca bırak gidelim.
Beş lira. Tamam beş.
Her hafta bir
Sen de yerini yapma yüz beş lira.
Ne oldu? Ben an yeni geldim, fark edemedim.
Tamam şimdi de var.
yüz beş liraya oldu.
Şu düve yüz beş liraya mı oldu? Kurbanlık mı?
Kurbanlık abi. İkisini mi alıyor?
Şura otuz beş lira.
La yavrum bak yirmi. yirmi de dedim demedi.
Evet. Kurbanlık düve.
Bak şu.
Ben al diyorum ben sana. Ben size biraz sonra.
Ulan bunu kurbana satacaksın. Ne kilo? Sana kurbanlık mı?
Yavrum.
Pazarlığa şey olmasın.
Ama bu hala.
Buna da pazarlık var herhalde.
Peki şimdi atacağız abi.
Vallahi atmadı adam. Yemin etme lan adam. Pazar adam. Ya yemin benim paramı diyemem.
E yavrum o zaman ben
Haftaya yetmiş lira.
Da kendim işte onun için istemiyorum.
Bana da sıkıntı olmaz bak ben tanımıyorum.
Yok lan yok.
Gözüne boz da var. Kurban mı olur? Gözü görüyor mu yeter.
He. Gözü boz varsa kurban da olmaz albay o zaman.
Olur olur. Biz olana veririz.
Olmaz lan, kurban olmaz.
Biz hacıya vermek, memurlara veririz.
Ya al da gitsene soğuk hayda sen de hayda. Tamam parasını al da gel.
Tamam albay.
Üstü de yapalım. Üstü de yapalım ya. Albayım sayın albayım.
Tamam ben zaten kurban alıyorum işte.
Ben ne yapayım?
Ben zaten kurban alıyorum.
Ne istiyorlar?
Abi elli diyor, kırk beş diyor. yirmi de diyor.
Evet, yüz elli diyorlar mı?
He.
Evet, yine yüz elli istiyormuş abim.
Çok dayı
Al geri götürürük arkadaş. Bakalım. Götürürük abi, ne yapacağız? Bir ay geçtirin Ramazan'da kestirirdik. Örnek. Örnek iki yüz elli kilo gözümde şu an.
Tamam, iki yüz elli kilo.
Ben kendim
abi.
altmış lira, altı kere altı, otuz altı diye yüz seksen milyar. Ya. altı yüz yirmi lira. Tosu gibi eti var.
kırk beşe tezgah fiyatında yüz binde de ben yaparım.
Dedim ya yüz kırk beş
Albay otuz lira peki?
Demem. kırk beş demem.
otuz sen de. Uğraşma.
Yok abi.
Yok
Daha ne dedim ben Ergen'e?
Ya ben ne öğreneceğim?
He. Ya sana verirdim, sen de inekçisin. Hiç uğraşmadım.
Farkımız ne lan abi kardeşim?
Ya benim arabamdan geldi.
Yok hava
Arabamdan geldi. Arabayı buna verir, şey buna verir.
Yok olmaz. Buna biraz o zaman.
Niye kabul
Kafa işte adam kafa diyor işte ne olacak ya?
Hacı Ahmet ne oldu mu?
Abi. Ne Allah diyor ki albay ne örüyorsan.
Dayım ne
yüz, yüz elli mi istiyor?
kırk beş.
Sen ne verdin?
yüz yirmi.
Olacak mı pazarlık? Bu ayağı var arada ya.
Sokak bağlı mı?
Bu ne oluyor bir araba satıyor. Gel lan buraya korkma yemezler araba.
Araba, araba gitti amına.
Şeref şanlı alacağım diyor arabayı. Al dedim.
Hadi.
Dedim ya kırk beş.
Dayı otuz diyor ya mı alın ha?
Demem.
Demesin de
Değil, değil, vallahi hadi Allah için.
Vallahi hadi abi ne olacak bu?
Kilodan çıkacak dayı bunu sonuç.
Allah Allah.
Emmi. Diyemem. Alamadım. Alamadım da diyemem.
Hocam sonunu Mersin'e bağlayak mı abi?
Ne diyorsun?
Nasıl lan?
Burayı tercih et lan.
Ben sana kaç tane aşağı inmedim?
Boş ver, ne olacağım burada pazarlık.
Ya albay oraya inmen buraya inmen o başka yere varın yıkılın yani o kısmet kardeşim Allah Allah.
Hepsi grama direme biniyor. Tamam mı?
Bu ay oranı yazmadım.
Allah.
Buraya ver.
Diyor otuz da o zaman da bir şey aç da oradan da şey yapak ya Allah Allah satılacak.
Deme ne otuz lira ya.
otuza verseydim buna veririm. Hiç bekmezdim. Arabada neyim verdim. Ha, bu adam bu adam.
E yirmi beşe ver bana bir amının oldu ki bu ya.
Ya yeminim bozsun ama.
Yo niye vereyim lan?
Allah Allah.
Sen
Yok er Erkan.
Tarafı yapan kavat bak.
Er, yapan bir şey demiyorum da kardeş satılacak Erkan öyle değil.
He. Ee, boş konuşuyor amına koyayım.
Albay.
Vermiyorsa da alma amına. Daha bir şey diyor mu?
Erkan öyle değil la.
Lan taraflı yapan şerefsiz bak.
Tamam oraya işin rast gelsin tamam mı?
Yok.
Oraya düz yap o zaman.
Kırar kafir ben biliyorum. Vallahi kırar lan.
Albay.
Lan hak dinle lan.
Ya öyle yapak o zaman tamam ya. Paramızı al ya.
Ben biliyorum abi dinle la.
ne yapıyorsun?
Albay.
Ne ne yapıyorsun? Biliyor
Albay.
Sen ne olacaksın ki?
otuz beş lira. Ya ha.
Ya paramızı al ya. Ne biliyorsun?
Hayırlaş lan.
Tamam otuz lira senin lafın yine düşmesin.
Yok yok vermem.
Tamam
Vermez kafir ben
Vermem.
ya.
biliyorum lan.
Erkan abi
Vermem vallahi.
Albay tamam gayrı ya.
Buraya
Vermem
Vallahi
kadar olmadı.
vallahi
Lan
tamam ya.
vermem.
dinle lan.
Vallahi vermem.
Vallahi hadi ben oldu ki bu ya.
Vermem vallahi.
Gidin lan. Lan hayırlaş lan.
Allah param al ya.
Vallahi vermem.
Lan hayırlaş lan.
Vallahi vermem.
Kaça?
Lan hayırlaş dedim lan.
otuz iki otuz iki.
Sen benim zararıma uğraşın mı?
La iki almayın la, iki almayın la.
Uğraşın mı? Uğraşın mı sen lan? Vermez kafir ben biliyorum lan.
Kaça?
otuz üç lira lan.
La gel
Vallahi
Vallahi
otuz iki la.
la.
vermem.
lan.
otuz iki la.
otuz üç lira.
Kaça yaptın?
otuz üç.
Niye otuz beşe yapmıyorsun?
Lan
<laughs> Hayırlı olsun iki tarafa da.
Ahmet abi bunu kurbanlık et.
Bu adam da kaybolmaz. Ona üç beş aşağı ver.
Bayağı uğraştınız ya oldu.
Ne hayat beş lira verip de kendin alaydın.
kırktan aşağı inmiyor. Kitap gör işte.
Hayırlı olsun dayı.
Ya iyi dinle.
Buradaki pazarlık daha devam ediyor ya.
Arkadaşlar. Şuradan bir geçeyim.
Evet. Besilik siyah inek gitti. yüz otuz üç. Bir de küçük başları çekek. Bugünkünü bitirek Allah azim versin. Maşallah maşallah. Nereden geliyor?
Kayseri.
Kayseri'den buraya. Maşallah. Ne aldın mı sattın mı?
Sattım kardeş. Dört tane sattım.
Ne? Tosun bir de inek. Hayırlı olsun abi. Görüşmek üzere.
Bir sigara var mı?
Evet, küçük küçük başımız. <laughs> Geldim kardeşim.
Adamın dibi geldi vallahi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Nasıl durumlar?
Durumlar iyi.
Durumlar her şey dal bu hafta.
İyi mi?
Tat yok bu hafta.
Yok mu?
He.
Yok yok.
Mal bedava.
Vallahi.
Sorgun pazarı. Çıkın çıkın gelin.
<laughs> Vay, hiç satılan neden olmadı mı bugün?
Damızlık kara tohumlar var.
Yok yok abi.
Yok yok bugün.
Ya satıyor bir adam satıyor işte.
Ha adakla
Ee,
He.
tekli bir adakla adak.
O da davar yüzüne hiç bakan yok.
Bir adam veriyor.
Kes.
ee. İyi, bunlar bunlar neymiş bunların?
Bunlar da bu arkadaşın.
Damızlık kara tohumlar.
Cinsi değişik, boynuzu boynuzu.
Çıtak var, koyuk var içinde.
Bir ırkı var mı bunun ismi?
Bunlar Akkaraman diye mi geçiyor Ramazan?
Yok.
Urfa'da var.
Urfa.
Erzurum mu bunlar?
He he Erzurum'da onu geçiyor.
Erzurum, Erzurum'da var geçiyor.
Ee, de değişik, bizim buralarda yoktu zaten.
Bu dayı.
Şey, bizim buralarda bulamam he.
Aynen.
Gidelim abi.
Bunlar özel sipariş geliyor.
Vallahi.
Nazar boncuğu.
<laughs> Maşallah. Hayırlı satışlar abi.
Hay sağ ol baba.
Böyle bir bak şuraya.
Oğlum ayıp değil. Maşallah lan be. Davarcıymış lan.
Öyle diyecek tabii ya.
Kaç?
Lan çek çek.
Hayırlı olsun abi. Kaç lira oldu?
Vallahi aldım çek.
on dört lira.
Adaklık mı?
Adaklık bu.
He adaklık he.
İyi, hayırlı olsun. Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. İşin rast gelsin babacığım.
Eyvallah abi. Evet arkadaşlar. Bu haftaki canlı hayvan pazarı videomuzu da burada sonlandırıyor.
Hı?
Görüşmek üzere, haftaya Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerin destekleri olmasa biz buralara gelemeyiz. Sabah beşte kalktık, buraya geldik. Sizler için çekim yaptık. Sizlere layık olmaya çalıştık. Görüşmek üzere, Allah'a emanet.